iki bin on dokuz Teknofest'te Bayraktar Akıncı'yı sergiledik. Şimdi Bayraktar Akıncı envanterde. Daha öncesinde Bayraktar T B iki de öyle olmuştu ve şimdi Bayraktar Kızılelma'yı ilk kez Samsun'da TEKNOFEST kapsamında sergiliyoruz. Tabii bizim ülkemizde artık Türkiye insansız hava aracı teknolojisinde başkalarına bağımlı değil, kendi ihtiyacını kendi karşılar hale geldi ve bir yandan da bunu ihraç eder hale geldik. İşte Türkiye'nin savunma sanayisi gör baktığınız üzere son yıllarda reel olarak yüzde on beş her yıl büyüyor. Bayraktar T B iki tüm dünyada aranan bir ürün haline geldi. Son üç yılda Bayraktar T B iki yirmi dört farklı ülkeyle ihracat anlaşması imzalandı.
Evet, TUSAŞ test pilotumuz, baş test pilotumuz Murat Özpala ve Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'a, Selçuk Bey de evet TUSAŞ'ımıza şu anda karşılıklı hediye takdimlerini gerçekleştirdiler.
Bu çok büyük bir olay. dört yılda. Şu an Bayraktar T B iki dünyada en çok ülke sayısı olarak ihraç edilen, e, silahlı insansız hava aracı sistemi oldu.
Ve işte az önce test pilotumuz Murat Özpala'nın çok manidar bir cümlesi oldu.
E, bir yandan Bayraktar Akıncı daha yeni envantere girdi.
Milli Teknoloji Hamlesi bu şekilde milli önderimize olacak şekilde de tarihe gerçekten imza atan o cümlenin e, üstünden de geçmekte e, yarar buluyoruz ve şu anda Buralar oturması uçuma az önce ifadeleri kullandı.
dört farklı ülkeyle ihracat sözleşmesi imzalandı Türkiye haricinde. Dolayısıyla çok hızlı gidiyor ve biz Baykar olarak çok yoğun yatırım yapıyoruz. Bugüne kadar dört yüzün üzerinde Bayraktar T B iki üretildi ve, e, yirmi civarında Bayraktar Akıncı üretildi.
Milli Teknoloji Hamlesi'nin beşinci yılında Samsun'dayız. Evet, Çarşamba Havalimanı'ndayız. Az önce siz de şahit oldunuz. Tarihe şahit edeceğiniz, daha önce olacağınız bir uçuş gerçekleşti.
Şu anda yıllık kapasitemiz Bayraktar T B ikide iki yüz adet ama önü-, önümüzdeki yıl Bayraktar T B ikiden beş yüz adet üretmeyi planlıyoruz.
Akıncı TİHA ve Hürkuş aynı anda dünyada ilk defa yapılan bir uçuşu gerçekleştirdi. Ve bu uçuşta gerçekten e, tarihe notlar düşüldü.
Önümüzdeki yıl Bayraktar Akıncı'dan da kırk adet üretmeyi planlıyoruz.
E, Teknofest'te havacılık sektöründe gözümüz yükseklerde olmaya devam ederken insanlı ve insansız e, uçaklar aynı anda havada bir aradaydı.
Ve bu şekilde her yıl çok büyük yatırım yaparak bu üretim kapasitelerini artırmaya çalışıyoruz. Çünkü hem ülkemizin ihtiyaçları var ama özellikle son dönemde ihracatta çok büyük bir talep var.
Hürkuşumuz ve Akıncı TİHA'mız ve geleneksel pilot kontrollü uçuşla bilgisayar kontrollü uçuş aynı anda e, belki de dünyada ilk defa sergilendi.
Örneğin iki bin yirmi iki yılında bizim satışlarımızın yüzde doksan sekizi ihracattan.
Savunma sanayi devlerimizden TUSAŞ'ımıza ve Baykar'ımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz.
İşte geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında Baykar tek bir ürünle, bir ürünle Bayraktar T B iki ile savunma havacılık sektörünün en büyük ihracatçısı oldu.
Gelecek nesillere gerçekten emsal görüntüleri yaşadılar ve ayrıntılar, sürprizler Teknofest'in beşinci yılında Samsun Çarşamba Havalimanı'nda seninle buluşmaya devam edecek.
Gerçekten, e, ülkemiz için bu bir gururdur.
Yapman gereken sadece bizi sosyal medyadan ve her platformdan takip etmek.
Bizler için de büyük bir gururdur. Biz bu tempoyu, bu ivmeyi, e, devam ettirmek istiyoruz.
Teknofest beşinci yılında ve seninle olmaya devam ediyor.
Malumunuz bundan on üç yıl önce Türkiye parasını dahi vererek bu teknolojiyi satın alamıyordu.
Hey Burç, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir röportaj oldu. Tüm duyguları samimiyetiyle bizlere aktardı.
Şimdi Türkiye dünyada birkaç ülkeden biri bu teknolojide kendini ispatlamış ve en ileri seviyede ispatlamış bir ülke ve en büyük ihracatçısı oldu.
Teknofest Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Selçuk Bayraktar ve usta TUSAŞ test pilotumuz Murat Özpala'ya da çok teşekkür ediyoruz. Tam bir görsel ziyafet yaşattı bize gökyüzünde.
Demek ki biz kendi ülkemizin insanına güvenirsek, kendi beyin sermayemize güvenirsek ve bu oluşturulan iklimi son on beş yılda özellikle savunma havacılık alanında oluşan iradeyi koruyabilirsek, korunursa, bu millet buna sahip çıkarsa ben bu işlerin devam edeceğini, hiçbir şeyin bunu durduramayacağını düşünüyorum.
Elbette ki Akıncı'nın operatörlerini de unutmamak lazım. Onlar da bulunduğu noktadan joystickleriyle Akıncı'yı yönlendirdiler ve tarihe not düşülecek bir günü Samsun'da Teknofest'in ikinci gününde bize yaşattılar. Evet, Teknofest alanında her an Ramazan bizleri bekliyor.
Yani Baykar'ın bir hedefi var.
Şimdi kameralarımızı Ramazan'a çevirelim ve ayakları yere basmayan tek festival Teknofest'te neler oluyor bizlere aktarsın.
Uçağın ismi de Kızıl Elma. Kızıl Elma ne? Türkiye'nin tarihimizde her zaman önümüze koyduğumuz hedef. Biz bir hedef koyduk ve bunu bir an önce gerçekleştirmek istiyoruz.
Baykar'da genç bir ekip.
TEKNOFEST iki bin yirmi ikideyiz ve Teknofest'te şu an Türkiye Teknoloji Takımı K üç Farklı'nın etkinlik alanındayız.
Yaş ortalaması yirmi dokuz. iki bin yedi yüz Ar Ge personelimiz var. Bu yıl sadece sekiz yüz yeni kişi Baykar'a dahil oldu.
Merhabalar efendim, sizleri bir tanıyalım ilk önce.
Bu sene bin iki yüz stajyer genç arkadaşımız bizimle birlikte ç-, çalıştı.
Merhabalar, ben Mehmet Burak Aygen. Türkiye Teknoloji Toplum Vakfı'nda çalışıyorum.
bin iki yüz stajyer.
Bu projede, bu görevimizde Deneyap Kart'ın Türkiye proje sorumlusu olarak görev yapıyorum.
Biz gençlerimize önem veriyoruz. TEKNOFEST de gençlerimize önem ve onlar çünkü bizim geleceğimiz. İstiyoruz ki gençlerimiz bu işlere sahip çıksın ve ilerlesin.
Deneyap, bu arada e, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim bir alanı göstersin istiyorum.
Bu anlamda ihtiyaçlarımız da dünyadaki gelişmeleri görüyorsunuz.
Dışarıda bilim fuarı var. İçeride keşif kampüsü, Bilim Türkiye, Deneyap Atölyesi, Deneyap Kart Atölyesi.
Bunları artık uzun yıllar bekleyin. Bir an önce bu teknolojilere sahip olmamız lazım.
Bayağı kalabalığız da. Şimdi ilk önce Deneyap e, Kart'tayız.
Bu anlamda da biz de elimizden gelen gayreti ortaya koyuyoruz.
Kart projesi. Deneyap Kart nedir? Tüm dünyada kullanılan elektronik setler, ancak bunlar yurt dışında üretilen setler.
Kızıl Elma bizi farklı, daha, çok daha farklı bir lige taşıyacak. Türkiye kendi bölgesinde büyük bir güç ve bunu küre-, küresel anlamda projeksiyonunu yapan bir ülke.
Ancak biz Türkiye'de, Türkiye Teknoloji Takımı olarak, yerli olarak, yerli imkanları kullanarak bu kartları Türkiye'de üretip projeler geliştiriyoruz.
Ve Kızıl Elma buna çok büyük bir katkı sunacak.
Yazılımı da kart da yerli.
Özellikle, e, sahip olduğu teknolojiyle, yapay zeka teknolojisiyle, hava hava kabiliyetleriyle çok önemli bir, bizi bir lige taşıyacak.
Tabii ki yazılımı da kart da yerli. Hatta şöyle, ortaokul grubundan, ilkokul grubundan öğrencilerin kullanabilmesi için de Deneyap Blok dediğimiz